Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu portalı nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Ee, hemen yanına yapalım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şöyle şuraya giriyorsunuz. Arkadaşlar şuraya giriyorsunuz. Ee, ondan sonra şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle siyah bir şey var. Tam şu kahverenginin yanında yani. Ee, arkadaşlar ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Tam dört tane çukur açıyorsunuz, yani dört. Ondan sonra onların içine böyle bunu koyuyorsunuz. Ee, ondan sonra şöyle bir, iki, üç, dört, dört tane koyuyorsunuz böyle arkadaşlar ve üstünü de kapatıyorsunuz. Ee, arkadaşlar ondan sonra e, buraya giriyorsunuz ve şu bloğu, şu bloğu seçiyorsunuz. Yani bloğu. Şöyle bunları da aynı şekilde şöyle yapıyorsunuz. Diğer tarafına da şöyle. Ay. Şöyle. Arkadaşlar ondan sonra şu bloğu seçiyorsunuz, bakın. Şu. E, ondan da, da şöyle yapıyorsunuz. E, ondan sonra şöyle yapayım. Şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar böyle yaptınız şimdi. E, şu mor şekli verebilmek için arkadaşlar buraya e, giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuna tıklıyorsunuz. E, ve arkadaşlar şuradaki şu çakmağı alıyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra ay. Arkadaşlar ondan sonra tekrar şöyle giriyorsunuz. E, ve şunu, şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra bunun tam böyle ortasına geldi ya. Ondan sonra şunu şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve portal açılıyor. Ee, bunların hepsini yapmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar şimdi bu portalların nereye gittiğini de göstereyim. Şöyle. Cehenneme gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle cehenneme gidiyorlar arkadaşlar portallar. Şöyle geri gidelim. Şöyle diğerine de gireyim. Diğeri de aynı şekilde. Ay nereye geldim? Şöyle diğeri de aynı şekilde arkadaşlar. Ay bakın mesela bozuldu arkadaşlar şöyle. Kırdığınızda bazen bozuluyor. Şöyle. Ay şu bozulmuş.
Burayı da hemen şöyle şunu yapayım. Nerede çakmak? Heh, şuradaydı. Arkadaşlar yine az önceki gösterdiğim şekliydi. Şöyle. Hı. Şimdi bu da aynı şekilde buraya gidiyor. Yani bu da aynı şekilde cehenneme gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar cehennemden çıkmak istediğinizde portal yine arkanızda zaten. Portaldan direkt dışarı şöyle çıkabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.